Finans Cafe tüm hızıyla sürüyor. Aslında bugün Finans Cafe'nin tümünde giyim sanayine baktık, sağlığa baktık, perakende çarkı dedik, karlılığı gözettik. Buradan tekrar geliyoruz. Türkiye Giyim Sanayicileri Derneği Başkanı Cem Negrin'e, değerli konuğumuz stüdyomuzdaki yerini aldı. Cem Bey hoş geldiniz, nasılsınız?
Hoş bulduk, iyiyiz.
Çok şıksınız.
Teşekkür ederim. Siz de.
Teşekkürler, karşılıklı iltifatlaştıktan sonra <laughs> gerçeklere gelelim mi? Şimdi bugün faiz kararı gelecek. Aslında şöyle bakıyorum kaç dakika kaldı diye, dakikalar sonra diyebileceğimiz bir süre kaldı aslında. Ee, nasıl bir karar bekliyorsunuz? Bakan Çağlayan arif olan anlar dedi, mesajını gönderdi. Ekonominin önündeki e, engelleri açmak için Merkez Bankası üzerine düşeni yapacaktır dedi. Ne dersiniz? Ne yapar?
Bütün dünya indirdi. Yani orta olaya açık olarak bakılırsa Amerika sıfırlarda, Avrupa sıfırlarda, Japonya zaten senelerdir oralarda. Dolayısıyla yani bence başkalarını örnek almak yeterli. Yani dolayısıyla kesinlikle indirilmesi gerekir diye düşünüyorum.
Özellikle giyim sanayinde böyle bir şeye ihtiyaç var diyorsunuz.
Bütün sektörler için tabii.
Bütün sektörlerde kendi adınıza hani sektörel bazda baktığınızda son derece önemli.
Tabii.
Şimdi e, perakendedeki karlılığa da geleceğim ama daha öncesinde biz çocuk giyimi sağlıklı mı dedik. Aslında hazır giyimin tamamı için bunu söyledik ve özellikle e, biraz önce hep dile getirdiğimiz Greenpeace'in o raporun ardından zehir tartışmaları başladı ve markaların deşifresi, teşhiri, fast fashion denildi biraz önce. Onlara e, top atıldı, bir anlamda sorumluluk ve suç atıldı ve bu süreçte e, haberler geldi kulağıma sizin e, numuneler aldırttığınız Türkiye Giyim Sanayicilerinden ve buna göre de denetim mekanizmasını işlettiğinize dair. Nasıl bir noktadasınız?
Şimdi bu aslında bir kere herkesin bilmesi gerek, ikisi, herkesin bilmesi gereken iki tane çok önemli şey var. Bir tanesi bu Greenpeace'in bulduğu şey yıkandığı zaman geçiyor. Yani dolayısıyla alışveriş edilen herhangi bir mal yıkandığı zaman bu zaten üzerinden dökülen bir şey. Yani dolayısıyla bu böyle illa kalıcı, kanserojen, insanları beş sene on sene sonra öldürecek diye olan bir kimyasal değil.
Peki mesela terle nüfus ettiğinde, orada birleştiğinde tekrar reaksiyona geçiyor mu?
İşte normal şartlarda yıkandığı zaman bu belirli bir düzende e, düşüyor. E bunda tabii mağazacıların veyahut da ihracatçıların yapacağı tek şey kontrol etmek. Yani bunlar tamamen e, kumaş fabrikalarının, boyahanelerin özellikle e, sebep olduğu kimyasallar, çeşitli evrelerde kullandığı kimyasallar. Bu da Türkiye'de mesela çok düzgün olan boyahaneler var bir sürü. Onların hiçbirinde de olma ihtimali bile yok. Yani dolayısıyla sadece e, bizim köşede kalmış boyahaneler, ucuza iş yapan boyahaneler dediğimiz belki belirli bir oranda firmada var. Ama genel olarak Türkiye'nin büyük boyahanelerinde de olduğunu şahsen düşünmüyorum. E, dolayısıyla biz dernek olarak bu işin biraz daha e, kontrolünü yapıp e, genel olarak e, kumaş fabrikalarını bir şekilde uyarıp E, bunun azalmasına çalışacağız.
Hı hı. Sadece hazır giyim markalar, firmalar değil, kumaşçılara kadar, aslında ipliğe kadar, aksesuara kadar gidebilecek bir zincir bu.
Tabii bütün bir zincir bu. Tabii.
Onların hepsinin sorgulanması lazım. Tek tek e, kumaşçılara kadar gidecek misiniz?
E zaten asıl ana yani kimyasal maddeler kumaş, ben boyanelerde çıkanlar. Fitalat denilen şeyde baskı olan yerlerde çıkan şeyler. Genelde su baslı baskılar yapıldığı zaman bu da çıkmıyor. Yani dolayısıyla olay böyle bu kadar büyütüldüğü gibi böyle bunları giyeceğiz de on sene sonra öleceğiz de öyle bir şey yok yani. Biraz abartılmış ama tabii ki Greenpeace olarak bakıldığı zaman da çok doğru bir çalışma. Dünyanın daha temiz kalması için, nehirlerin, suların daha temiz kalması için, bütün kalan boyahane atıklarının, boya atıklarının temizlenmesi için çok doğru bir şey tabii.
Hı hı. Hı hı. Biz izleyicilerimize anketimizde sormuştuk aslında. Bu raporların ardından, zehirli kimyasallar e, tartışmalarının ardından önceliğiniz ne oldu diye. Fiyat mı, kalite mi dedik. İzleyicilerimize cevap vermeye devam ediyorum. Mesela Mehmet Çakır diyor ki, şöyle bir bakayım hemen. Giyimde tercihim kalite, kaliteli ürün de pahalı ürün demek tabii ki diyor. Şimdi böyle bir algılama var ama markaların içinde de çıkabiliyor. Tüketicinin kafası daha mı karışacak?
Şimdi ona şeye bakıldığı zaman yok aslında buna bakıldığı zaman yani Greenpeace'in listesine bakıldığı zaman en pahalı markalar da var orada. Yani dolayısıyla bunun fiyatla da fazla bir alakası yok. Tamamen e, o bitmiş olan malın hangi evrelerden geçtiğine bağlı. E, Greenpeace'e bakıldığı zaman yirmi tane marka var orada. O yirmi tane markanın içinde en ucuzları da var, en pahalıları da var.
Evet. Son derece önemli bir süreç değil mi? Bu süreç dediğimizde e, nasıl günler bekleyecek? O da son derece önemli. iki bin on üçe bakalım biz yine de. Sağlık boyutuyla bakalım, denetim boyutuyla bakalım, karlılık boyutuyla bakalım, perakende çarkı boyutuyla bakalım. Perakende çarkı dediğimizde özellikle e, nasıl bir dönemi yaşıyoruz? Hem e, Avrupa'dan gelen haberler, Amerika'dan gelen haberler e, ve Orta Doğu'nun fotoğrafı ve biz. Nasıl bir iki bin on iki idi giyim sanayicileri için, ihracat boyutuyla, ithalat boyutuyla?
Şimdi aslında zor bir iki bin on iki idi. Yani bizim ihracatımızın yüzde yetmiş beş sekseni zaten Avrupa'ya. Dolayısıyla en büyük müşteri grubumuz krizde. Dolayısıyla zor bir seneydi. Geçen seneye göre aşağı yukarı aynı rakamlarda bitiriyoruz ihracatımızı. Yani on altı milyar dolar civarında, belki yüzde bir eksik olabilir. Ama yani genel olarak böyle çok önemli bir eksiklik yok. Ama tabii genel olarak Türkiye'nin artmış olan ihracatına bakarsan yüzde dört oranında Türkiye'ye göre geri kalmış durumdayız. iki bin on üçte ne olur diye bakarsanız ben iki bin on ikinin zaten bu seviyelerde biteceğini de geçen sene de düşünüyordum. iki bin on üçün ben daha fazla bu Avrupa'daki krizin biraz düzelip E, zaten bol kese parayı dağıtıyorlar, kredileri veriyorlar. Bunun insanlar üzerinde etki, yani pozitif bir etkisi olacağını düşünüyorum ve iki bin on üçte bir yüzde beş, altı, yedi civarında bir artış bekliyorum bizim sektörümüz açısından.
yüzde beş altılık.
Tabii.
Maliyetler dediğimizde orada artışları ne bekliyorsunuz?
Maliyetlerimiz ne yazık ki çok arttı. Yani elektrik olarak arttı, doğalgaz olarak arttı, kumaşlara vergiler kondu, ondan arttı. Ama bizim hazır giyimcimiz hakikaten becerikli. Ee, Avrupa'nın en çok istediği malları diğer sekt, yani diğer rakiplerine oranla yüzde elli, altmış, yetmiş daha pahalıya satarak, hızlı bir şekilde malları mağazalara yollayarak hala on altı milyar seviyesini tutuyor. Tabii daha ucuz olursak ki mesela altıncı bölge şu anda bununla ilgili önemli bir çalışma devlet açısından.
Hı hı.
Daha ucuz olursak kesinlikle bunu yirmi, yirmi beş, otuzlara çıkarıp iki bin yirmi üç amaçlarına ulaşırız.
iki bin yirmi üç hedefine ulaşmada bir sorun yaşanmaz diyorsunuz bu seneki.
E şu anda biraz pahalılıktan dolayı bir sorun var. Avrupa'nın krizinden dolayı bir sorun var ama bu krizin geçeceğini düşünüyorum ben şahsen. Ama bizim Türkiye olarak hem faizlerin düşmesi hem genel olarak bir şekilde hazır giyimin üzerindeki yüklerin azaltılması önemli bir faktör.
Hı hı. iki bin on üçte böylesi bir adım bekliyor musunuz e, Ankara'dan? Yüklerin hafifletilmesi adına ya da teşviklerin uzatımı olmayacaktır demişti Bakan Çağlayan.
E şimdi teşviklerin ne kadar etkili olduğu ortaya çıkacak. Aşağı yukarı bir buçuk sene oldu. Yani dolayısıyla bunların ne kadar pozitif etkisi olduğu, ne kadar negatif etkisi olduğu onları görmek lazım. İhracat olarak baktığınız zaman büyük bir e, zarar, yani büyümedik zarar olarak, büyümedik olarak görebiliriz. E, karlılıklar düştü, birkaç tane büyük firmamız kapandı. Ama onun yerine demek ki aynı ciroyu tutturduğumuza göre başka firmalar yerlerini kapatmışlar gibi gözüküyor. Dolayısıyla pesimist bir durum yok ama bizim istediğimiz Türkiye yüzde dört büyüyorsa bizim daha fazla büyümemiz lazım. Çünkü bana göre Türkiye'nin en çok katma değerli mal sattığı sektörü bizimki.
Böyle olduğunu düşünüyorsunuz. Katma değer tartışması çok olmuştur aslında giyim sanayi ve ihracatı bakımından. Hatta kabuk değiştirmesi gerekiyor şeklinde Başbakanın doğrudan söylemi de olmuştur. O katma değerli ürüne geçtik mi?
E zaten geçmiş durumda çünkü şu anda pamuğun kilosu aşağı yukarı seksen kuruş, bir dolar diyelim yuvarlak hesap. E biz bu tişörtleri sattığımız zaman aşağı yukarı kiloları işte elli altmış dolarlara geliyor. Blue jean'de de aynı, daha da fazla. Yani biz koleksiyon sattığımız için, son dakikada mal sattığımız için zaten çok yüksek fiyata mal satıyoruz. Yani bizim bir araştırmamız var, bu Cotton Council'la beraber yapıyoruz aslında. Onların araştırması, biz de beraber paylaşıyorlar. E, hakikaten e, dünyada genel olarak altı yedi sekiz dolara aldıkları blue jeanleri Türkiye'den on üç ile on sekiz dolar arası alıyorlar. Yani net olarak adamlardan daha pahalı mal satıyoruz. E bu zaten Türkiye'nin eklediği bir şey, bir kabiliyet yani, bir kalite. Çünkü durup dururken insanlar aynı blue jean pantolona iki misli fiyat vermez. Aynı şekilde bu bluzlarda, tişörtlerde, Türkiye'nin sattığı bütün ihracat mallarında gözüküyor.
Evet, net bir şekilde aslında bu katma değeri göz ardı etmemek lazım diyorsunuz.
Yo, net yani gayet net olarak Türkiye'nin ve dünyanın hangi fiyata ne sattığı belli.
Oradaki fiyat.
Ve Türkiye kesinlikle daha pahalı satıyor.
Ve satmaya da devam ediyoruz.
Tabii ki.
Peki e, iki bin on üçe dair bir strateji değişimi, rota değişimi bekleniyor mu? İhracatçılar boyutuyla soruyorum. E, ki katma değerli ürünleri daha farklı pazarlara ulaştırabilir.
Biz mağazacılar olarak bu bütün Arap dünyasına mal satmayı, Rusya'ya daha fazla mal satmayı özellikle düşünüyorduk ama bu problemlerden dolayı, çeşitli savaşlardan, ayaklanmalardan dolayı o biraz sekteye uğradı. Aslında oradan bir belirli bir şeyimiz olması gerekirdi, büyümemiz olması gerekirdi. Rusya hala en önemli pazarlardan biri, devam ediyor mağazacılık açısından. Ama biz ihracat olarak şu anda büyük bir ivme yapmamız gerekiyorsa bir yolunu bulup Amerika'ya tekrar ihracata başlamamız lazım.
Hı hı.
Yani orada sıfıra yakınız. Yani üç yüz beş yüz milyon dolarlardayız ki e, zaten iki milyar dolardaydı. E, Bayağı düşmüş durumdayız yani.
Bir şey değişir mi? Hani Obama ikinci kez başkan oldu. O zaman biz bunları çok konuştuk aslında. Neyi nasıl değiştirebiliriz, ticareti nasıl arttırabiliriz, uluslararası ilişkiler boyutuyla daha çok konuşuyoruz ve onun da yansıması aslında. Bu anlamda işte İran pazarıyla gelinen nokta dediğiniz gibi işte Orta Doğu boyutu. Tüm bunlar Amerika'yı yeniden <laughs> keşfetmemiz adına, yeniden satışları arttırmamız adına bir farklı bir seçenek çıkartıyor mu karşımıza?
Yani bir şekilde Amerika bu vergisiz mal aldığı ülkeler Ürdün, Mısır vardı.
Ne yapılabilir?
Onun üzerine Fas'ı ekledi. Yani değişik ülkelerle değişik şekillerde bir anlaşmalar yapıp Meksika'dan da aynı şekilde vergisiz mal alıyor. E, Türkiye'nin de belirli bir kapasitesini, belirli bir satışını İran'a mesela kapatıyorsa, bir şekilde biz bu memleket olarak bu işten zarar ediyorsak bunun bir yerlerden önünün açılması lazım. Zaten, zaten geçen gün bir gazete haberinde gördüm. Türkiye şeyle Amerika'yla yüzde doksan ithalat yapıyor. Aşağı yukarı hiçbir şey satmıyor gibi. E, e tabii bunun bir şekilde bakılması lazım. Yani niye biz sadece Amerika'dan mal alalım ve mal satmayalım? E, eminim kolay değildir ama bir şekilde bunun biraz dengelenmesi lazım ve hazır giyimde zaten iki milyar dolar kadar eskiden mal satan, dolayısıyla girişi ve büyümesi çok kolay olacak olan sektörlerden biri.
Geçtiğimiz günlerde İstanbul Sanayi Odası Başkanı Tanıl Küçük'ü konuk etmiştim ve orada özellikle karşılıksız çek boyutunu konuştuk, artışları konuştuk. Son on bir ayda yüzde elli dörtlerde artış demiştik ve sonuç itibariyle de şöyle bir haber aldık Sayın Küçük'ten. Bırakın karşılıksız çeki, artık fotokopi çekler bile piyasada ve bunlarla karşılaşır olduk. Hukukçular bu anlamda devrede, bununla ilgili duyumlar alıyoruz dedi. E, giyim sanayicileri olarak sizler ne dersiniz? Ticaretin o çarkı dediğimizde nasıl bir dönüyor? E, karşılıksız çek, fotokopi çek. Sizler tanık oluyor musunuz fotokopi çeklere mesela?
Ya bizde şimdi olayı şu şekilde bakmak lazım. Türkiye'de bu çeklerin sayesinde çok büyük bir para, yani çok büyük bir ekonomi bankalara uğramadan kullanılıyordu.
Hı hı.
Yani bir çeki bir insan yazdığı zaman arkasından başkası, daha başkası, daha başkası. Yani bir sürü insan bir çeki kullanabiliyordu.
Dolayısıyla yani firmalar eskiden tabii bu hapis cezası olduğu zaman ki bence görünüşe göre hala kalması gerekiyor onun. E, firmalar bunu banka dışı büyük bir kredi olarak kullanıyorlardı ve dolayısıyla da sektörün büyümesine e, faydalı bir sistemdi. Şimdi bu bir şekilde hapis cezası çıktığı zaman insanlar hakikaten çeklerinin yarısını ödememeye başladılar. E, bu da tabii çeke olan güveni azaltıyor. E, firmaların sadece çekle mala satmak yerine banka teminatlarını istemelerine sebep oluyor. Yani sistem gene bankalara doğru çok fazla dönüyor ki bence bu doğru değil. Yani şu anda tabii ki şimdi bakıldığı zaman Avrupa'da çek diye bir şey yok. Her şey sigorta firmalarıyla gidiyor. E, bunu biliyorum. Ama Türkiye'de bakıldığı zaman senelerdir süren ta Mahmut Paşa'dan beri çeksiz bile sadece defterlere yazılan borçlarını insanlar ödüyorlardı. Düşünün yani biraz aslında şeyimizi bozmuşuz. E, terbiyemizi bozmuşuz. İnsanlar yazdıklarını öderlerdi eskiden kağıda. Şimdi çeke yazdıklarını ödemiyorlar. Onu biraz daha e, düzeltmemiz lazım herhalde. Ama bence çek sistemi Türkiye'ye e, banka dışı büyük bir e, kredi limiti sağlıyor bütün firmalara. Ve bunun herhalde yine eskiye dönülmesi lazım veyahut da bir şekilde eski geçerliliğini sağlamak lazım galiba.
Evet, yasanın yansıması mı bu yaşananlar yoksa global krizin e, faturası mı? O da bir başka boyutu tabii.
İkisi birbirine sebep oldu yani aslında. Ama yani gerçek olan bir şey var. Yasadan evvel çeklerin yüzde doksandan fazlası ödeniyordu. Hiç kimsenin ne içeri girmeye niyeti vardı ne de bu tip bir riske girmeye niyeti vardı. Son dakikada ondan bundan borç alıp bir şekilde insanlar çeklerini ödüyorlardı. Şu anda da ödememeye başladılar ve bununla ilgili özellikle kumaşçılardan çok büyük şikayetler var.
Evet. Çok teşekkür ediyorum ben size. Geldiniz ve son durumu her açıdan e, giyim sanayi dediğimizde özetlemiş oldunuz. Biz dedim ya anketimizde fiyat mı kalite mi diyorduk. İzleyicilerimizden ıvır zıvır gibi bir isimle Twitter'da yer alıyor ama dedikleri çok doğru. E, diyor A B markalar ürün güvenliğine Avrupa Birliği'nin sıkı kanunları ve S T K'ların takibi yüzünden önem veriyor. Kanun ve S T K'lar burada önemli diyor. Bunun için de e, attığınız adımlar da önemli.
Türkiye'ye ithal edilen malların yüzde onu yirmisi zaten hepsi teste giriyor. Dolayısıyla ithalatın epey bir kontrolü var. S T K'larla, diğer derneklerle bu işi biraz daha organize edersek daha iyi bir Türkiye'ye ulaşacağız.
Teşekkürler diyorum T G S D Başkanı Cem Negrin.
Ben teşekkür ederim.
Tekrar görüşmek üzere. Kısacık araya gidelim, aranın ardından piyasalar diyelim.